Herkese merhabalar. EntreCom ile İlk Adımı Atanlar konuşmalarımıza hoş geldiniz. Ben Melike Bayram ve bugün size ilk adımı atanlardan Kibar girişimini davet ettim. Esad'la konuşma gerçekleştireceğiz. İzninizle onu hemen sahneye alayım. Hoş geldin Esad.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Esad bizim genç girişimcilerimizden, liseli ve aynı zamanda konuşmayı pek sevmiyor. Umarım bugün güzel bir yayın yapacağız. Konuşturmaya çalışacağım bugün onu. Evet, Esad Kibar kimdir Esad? Senden bir dinleyelim mi?
Ben Esad Kibar, Haydarpaşa Lisesi 11. sınıf öğrencisiyim. İstanbul Üsküdar'da yaşıyorum. Boş zamanlarımda bu Podcastpreneurs gibi kendim geliştirecek etkinliklere başvuruyorum, katılıyorum. Ve enerji, ulaştırma gibi tek alanlarda teknolojik gelişmeleri takip ediyorum. Girişim fikrimle beraber bu programa başvurmak istedim.
Evet, aynı şekilde dediğin gibi başvurdum ve aramıza katıldım. Çok mutluyum. Ben süreç boyunca da Esad'la ilgilenme şansı yakaladım. Mentörlüğüne geldim. Birkaç kere projesiyle ilgili sohbet ettim. Çok güzel bir projesi var. Ben zaten hakimim ama bir de dinleyicilerimiz senin projeni senden dinlesinler Kibar. Kibar dedim direkt projenin ismiyle.
Evet.
<laughs>
Evet, projemiz artırılmış gerçeklikle alakalı olduğu için soyadımla da bağlantılı olduğu için Kibar adını verdim. Aslında daha sonra değişikliğe gidebileceğiz. Projemiz eski fotoğrafları, 100-150 yıllık fotoğrafları tarihi mekanlarda gerçek kamera görüntüsü üzerinde konumlandırarak ilgili kullanıcılara ve özellikle turistlere sunmayı amaçlıyor. Fotoğrafın yanında ansiklopedik bilgi de yer alacak. Ne zaman yapıldı, mimari özellikleri nelerdir gibi. Öyle.
Geçmişe, geçmiş yapılara meraklı mısın? Araştırır mısın, bakar mısın?
Aslında tarihe olan ilgim 6. sınıfta bir sosyal bilgiler dersindeki bir tarih konu dersle başladı. Eve gittiğimde o konuda araştırmalara başladım. Ve her araştırdığımda araştırılacak yepyeni konular ortaya çıktı. Bunlardan biri de şehir tarihiydi. Özellikle İstanbul tarihi ve İstanbul'da özellikle oturduğum şehir olan Üsküdar. Bu projenin ortaya çıkmasında hem kişisel ilgim yatıyor hem de Üsküdar gibi tarihi ve kültürel dokusu oldukça gelişmiş bir şehirde büyümüş olmam. Yani ve araştırdıkça gördüm ki özellikle 1950'li yıllarda pek çok tarihi yapı yok olmuş, tahrip edilmiş.
Dolayısıyla ben de zaten teknolojiye de ilgim vardı. Bilim Çocuk dergisiyle büyüdüm. Belki biliyorsunuzdur. İşte bu ikisini nasıl birbiriyle bağdaştırırım diye düşünürken böyle bir fikir ortaya çıktı.
Ben bilim çocuğa yetişemedim de bilim tekniği çok fazla okurdum ben de lisedeyken, hatta lisenin öncesinde. Çok güzel söyledin. Girişimcilikte bizim bahsettiğimiz bir üçlü yapı vardır. Hani girişimci fikri nasıl bulur? Ya kendi sorunudur, ya uzmanlık alanıyla ilgilidir ya da gözlemlerine dayanır. Sen bunların hemen hemen üçünü birleştirmiş durumdasın ve bu sana başarı getirecek. Sen de biliyorsun, harekete geçenler eğitimlerimizde duymuş olmalısın ya da duyacaksın. Çok çok güzel anlattın. Teşekkür ederim. Şimdi benim sana biraz daha süreçle ilgili sorularım olacak bundan sonra. 17 yaşındasın, lise öğrencisisin. Hem güzel bir fikrin var hem de bunu hayata geçirecek cesaretin var ama bu başvuruyu yaparken ne düşüncen vardı? Yani nasıl düşünüyordun? Korkun var mıydı? Bunlardan bahseder misin biraz?
Aslında başvuru formuna ulaşmam şöyle oldu. İşte yaz tatilinde Ağustos ayının başlarında yine başvurulacak etkinlik ararken sosyal medyada denk geldi. Öncelikle yani hiçbir çekincem olmadı korku gibi ama şey düşündüm, acaba bunlar fikir toplayıp şey yapan insanlar mı diye. Sonra araştırdıkça, profile girdikçe daha önceki etkinliklerinize ulaştım, ekibinize ulaştım, donanımlı insanlar ve çarpıcı bir vaatte bulunmuştunuz. 21 günde iş fikriniz için harekete geçin diye. Ben de başvurmak istedim.
Evet, korkunu anlayabiliyorum. Birçok insanın çekincesi ilk başta bizim acaba fikir toplayıp toplamadığımız oluyor. Biz EntreCom olarak fikirleri toplamaktan ziyade sizlerin fikirlerini geliştirmeniz için çalışıyoruz. Çok teşekkür ederim bunu da bahsettiğin için. Şuraya da geleyim, bunu sormayı atladım yani. Dedin ki yani LinkedIn'de mi gördün, hani Instagram'da mı gördün? Linke nasıl ulaştın? Entrecom'a nasıl ulaştın?
Ben arada bir Twitter'a arama kısmına başvuru, başvuru için son kayıt tarihi tarzı kelimeler yazıp etkinliklere bakıyorum. Öyle liste halinde şey yapıyorum. Demek ki sizin paylaşımınızın içinde de bu kelimelerden biri veya birden fazlası geçmiş. Öyle karşıma çıktı yani Twitter'da.
Evet, bu gerçekten daha önce rastlamadığım bir bağlantı kurma şekliydi. Ama zekice, çok hoşuma gitti, etkilendim. Ben de arada deneyeceğim bunu kendi anahtar kelimelerim için. Başka ne soralım sana? Bir şey sormadan önce bir hikaye anlatmak istiyorum Esat'la ilgili. Esat'ın ilk mentörlüğüne girdiğimde konuşuyoruz ve bir şekilde onun arttırılmış gerçekliği benim kafamda yapay zeka kelimesiyle birleşti. Ve ben artık Esat'ı her gördüğümde yapay zeka kelimesini çağrıştırıyorum ama işin kötüsü Biz sunum günü sunumla çıktı Esad ve ben Esad'ı sunarken yapay zeka kelimesini kullandım. Bu jüriler tarafından da Esad'a bir soru olarak yönlendirildi. Orada korktun mu ya da bana kızdın mı merak ediyorum. Nereden çıktı yapay zeka diyerek.
Yani hemen bir açıklama yapma şeyi oluşturmaya çalıştım, nasıl açıklayabilirim diye. Sonra işte aklıma şey geldi, kısaltması üzerinden yürümek. Yapay zekanın kısaltması AI diye yazılıyor, İngilizce kısaltması. Artırılmış gerçeklikte AR diye yazılıyor. O yüzden jürilere açıklamasını yaptım.
Evet, çok güzel açıklamış.
Jüri sunumuna bakarak açıklamamı izleyebilirsiniz.
<laughs> Süpersin. Biz o zaman aşağı linkini ekleriz. Esad 10 numara açıklamalar yapıyor. Bana gerek bile kalmıyor. Ben sandım ki biraz daha böyle yavaş konuşma geçecek ama Esad tam güzel, tam nokta atışları yapıyor. Peki program sürecinden biraz bahsedelim. Başvurdun, işte başvurunu gördün. Ondan sonra geldin aramıza katıldın. 21 günü geçirdik. Hatta seninle artık bir ay doldurduk. Artık harekete geçen ekiplerimizdensin. İlk adımı atanlarda neler yaşadın biraz bahseder misin? Bir de tek başınasın, ekibin yok. O yüzden özel olarak bu konuya değinmek istedim.
Evet. Evet, öncelikle yaratıcı drama atölyesiyle buluşmalara başladık. Orada bir tanışma gibi şey oldu. Kendimizi tanıttığımız, hangi kelimelerle tanıtırız gibi. Daha sonra startup keşif kanvasıyla yola başladık. Startup'ımız hangi şeylerden oluşuyor gibi. Daha sonra personamızı tanımladık. Hangi müşteri kitlesine hitap ediyoruz. Ardından görüşme yaptık personalarımızla problemi doğrulamak için. Daha sonra iş modeli kanvası üzerinden bize atılan taslaklarla ve podcastlerle, 20-30 dakikalık podcastler. Bunları dinleyerek doldurduk ve buddy'ler, zaten muhtemelen soracaksınız buddy'lik sistemini. Yardımcı oldular anlaşılamayan konularda ve 21 günü bu şekilde verimli bir şekilde doldurduk.
Peki neler öğrendin bu süreçte? Sen bize direkt süreci anlattın. Hani neler yapıyoruz? Peki sen neler yaptın?
Ha.
Yani neler öğrendin? Neler sana farklı geldi? Daha önce hiç görmediğin var mıydı?
Yani daha önce gelir modelini aslında daha önce çok düşünmemiştim. O yüzden beni gelir modeli kısmında düşünmeye iten bir şey oldu. Aynı şekilde <laughs> öyle.
<laughs>
Networking edindim.
Tek başına olmak seni yormadı mı? Görevleri yetiştirme noktasında.
Zaten son güne bıraktım çoğunlukla. Aslında pek zorlayıcı değildi.
Peki lise öğrencisisin. Sana burada farklı bir soru sormak istiyorum. Bir süreci online yürüttük. Şimdi sen online eğitimler alarak da eğitimle devam ediyorsun. Sence verimlilik noktasında nasıl gördün bizi ya da online eğitim sürecinin genel olarak verimliliği hakkında ne düşünüyorsun?
Normal okul sürecinde ben çok odaklanarak dinlemedim. O yüzden pek verim alamadım ama bunda, yani bu programda cidden masaya oturup dikkatli bir şekilde dinledim. O yüzden gayet verim aldım bence. Zaten kayıtları falan da paylaşıldığı için bazı buluşmaların anlamadığım kısımları geri alıp dinledim falan. O yüzden verim konusunda bir şey yoktu. Olumsuzluk.
Anladım, çok güzel. Peki fiziksel mi tercih ederdin böyle bir etkinliği, online mı?
Yani fiziksel olarak belki networking'de daha etkili olabilirdi. Onun dışında bence yani benim için eşit gibi aldığım verim.
Farklı. Sen zaten etkinlikleri fazlaca ziyaret ettiğini hem online hem de fiziksel bahsetmiştin.
Evet.
Peki daha önce böyle girişimcilikle ilgili katıldığın başka etkinlikler oldu mu?
Daha önce bu şekilde bir şeye katılmamıştım ama okuldaki girişimcilik kulübündeki etkinliklere katıldığım olmuştu. Öyle.
Lisende girişimciliğe verilen değer hakkında ne düşünüyorsun? Sanırım bir girişimcilik topluluğu var ve aktif.
Yani 2 yıl önce açılmıştı diye hatırlıyorum. Bizimle beraber, bizim dönemle beraber. Aktif yani. Ve her yıl girişimcilik zirvesi düzenliyoruz. Hakan Baş falan geliyor. Orkun Işıtmak falan.
Vay. Onları çağırabilmek, onları getirtebilmek gerçekten büyük başarı.
Evet. Zaten bizim okul Haydarpaşa Lisesi Bahçeşehir'in kurucusu da oradan mezun ve işte Hakan Baş'ın babası Emin Baş da bizim Mezunlar Derneği'nin başkanı. O yüzden ayarlayabildik. Bağlantılarımızla birlikte.
Ben lisedeyken, yani ben ilkokuldayken de aynısı, çevrecilik, işte Yeşilay, o tarz topluluk da denmiyordu onlara. Neden dediğini bile hatırlamıyorum. Aslında üstünden çok geçmedi. 5 yıl falan anca yani belki 5 yıldan biraz daha fazladır. Şu an emin olamadım ama gerçekten bazı gelişmeler var ve bunları mutlaka takip ediyoruz. Senin de bunları anlatmandan ekstra mutlu oldum. Ki şimdi sen bir liselisin. Aynı zamanda bir girişimci olma yolundasın ve ilk adımını attın artık, yani sana girişimci bile diyebiliriz. Sen bizim genç girişimcimizsin. Bunun sana hissettirdiği farklı bir duygu var mı? Yüzündeki o tebessüm bir şeyleri anlattı ama sen neler düşünüyorsun? Özel olarak anlatabilir misin?
Yani öncelikle bu fikrin aklıma gelmesinden dolayı mutluluk duyuyorum ve Böyle bir platforma denk geldiğim için de mutluluk duyuyorum hayata geçirmek için. Yani nasıl bir açıklama yapabilirim bu soruya?
Mutlu musun yani girişimci olmaktan?
Evet, mutluyum.
Tamam. Bizim için bu yeterli. Çünkü hem mutlu hem de işinin üzerine çalışmayı seven bir girişimci neleri neleri başaramaz ki, sen daha 17 yaşındasın. Bilmiyorum bir 10 yıl içinde neler olacak. Belki 10 yıl sonra Esad'ı nerelerde göreceğiz bilmiyorum ama sorabilirim bence. Sence Esad'ı 10 yıl sonra nerede göreceğiz?
Eğer bu girişimi başarılı bir şekilde hayata geçirebilirsek ekiple beraber onun yönetiminde yer alacağımı düşünüyorum. Bunun yanında üniversite bölümü hedefi olarak biyomedikal mühendisliği ilgimi çekmişti. Ancak işte iş imkanı, maaş vesaire onlar aklımda hala soru işareti. Bunun yanında savunma sanayi de ilgimi çekiyor. Orada da yer alabilirim. Öyle.
Belki bir kurum içi girişimci olursun Esad, kim bilir. Biraz daha kurumsal bir yapı düşündüğünü sezdim.
Evet.
Çok güzel bir sohbetti. Korktuğum gibi olmadı. Seni konuşturabildiğimi düşünüyorum. Şimdi normalde biz tavsiye alıyoruz ama bazı insanlar tavsiye kelimesinden çekiniyor. Ben tavsiye demeyeyim de sen yaptın ve yaptığından mutlu oldun. Bunları bir şekilde insanlara önerebilirsin en azından. Ben bunu yaptım. Yani siz de bunu yapabilirsiniz gibisinden. Var mı böyle birkaç cümlen? Belki lisedeki arkadaşlarımız için. Sonuçta belki büyüklerine vermekten tavsiye çekinebilirsin ama 15 yaşında, 14 yaşında, lise 2'de, 3'te olan ve seni izleyecek insanlar var.
Hmm.
Onlara bir mesajın var mı?
Evet, özellikle liselere mesajım var. Eğer aklınızda bir fikir varsa kesinlikle bu tarz platformlara, etkinliklere başvurabilirsiniz ve hayata geçirmeye çalışabilirsiniz. Aklınızda fikir yoksa da çözüm odaklı düşünmeye çalışın günlük hayatınızda. Yani sorunlarla karşılaştığınızda nasıl çözebilirim, nasıl bilim teknolojiyle uyarlayabilirim gibi sorunlar bulmaya çalışın. Öyle.
Teşekkür ederim Esat.
Ve bana mentörlerin tavsiyelerini de iletebilirim.
Buyur.
Güzel bir
Bu soruyu da sormadım. Evet. Sen mentörlük desteği de alıyorsun bir yandan. Kendi sorunu kendin sormuş oldun. <laughs> Mentörlük desteğine bakış açın ve hani onlardan kazanımları neler? Ondan da bahsedebilir misin biraz?
mentörlük sistemi gayet iyiydi. Birbirinden değerli insanlar var. Gerek hızlandırma kuluçka merkezlerindeki yöneticiler, gerek girişimciler, hem genç hem biraz daha tecrübeli girişimciler mevcut. Gayet iyiydi. Onların da tecrübelerinden, deneyimlerinden faydalanmış olduk. Teşekkürler bu hizmet için.
Teşekkür ederiz. Onların tavsiyelerinden birkaçını paylaşmak ister misin?
Ekibin önemli olduğunu söylediler. Güzel bir grup, iş bölümü paylaşımı yapılması gerektiğini söylediler. Yine olabildiğince çok mentor ve müşteriyle görüşmemiz gerektiğini ve problemin doğrulanması gerektiğini söylediler. Ve fikri bol bol paylaşarak insanların geri dönüşlerini ve katkılarını almamız gerektiğini belirttiler. Söyleyeceklerim bunlar şu anlık aklıma gelen. Tabii daha fazla vardı. Şu anlık bunlar aklıma geliyor.
Her girişimcinin kendine saklaması gereken bazı bilgiler de var. Öyle diyelim ve toparlayalım. Ben seninle tanıştığıma çok memnunum. Aynı şekilde bu yayını gerçekleştirdiğime de. İyi ki katılmışsın EntreCom'a ve bu yarışmaya gelmişsin. Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben de teşekkür ederim. Umarım bu yayını izleyenler katkılı olmuştur. Katkım olmuştur.
Umuyorum öyle olmuştur. Ve inan bana özellikle lisedeki arkadaşlarımız bizi izlerse gerçekten onlara bir ışık, bir umut olabiliriz sayende. İyi ki geldin. Teşekkür ederim. Bir başka yayında, bir başka gelişmede görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Evet, bugün Esad Kibar girişimiyle bizlerleydi. Bakalım ilk adımı attıktan sonra neler yapacak? Bir sonraki görüşmemizde onunla size bunları da iletiyor olacağız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.